Şimdi güzel bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi amacımız bir class'tan başka bir class'a ulaşmak. Biz bugüne kadar hep bu class'a ulaşmayı ya statik yöntemiyle yapıyorduk ya da find object diyerek game object'tan sonra get component'ına ulaşıp yapıyorduk. Şimdi farklı yönden class'lara bakacağız. Class'lar arasında for each döngüsüyle dönüp bizim amacımız texture scrolling'den, hatta şunu da bir public yapalım. Çünkü buna ulaşacağız. Yani bizim amacımız şu scroll olan elemana ulaşıp bunu false yapmak. Ama böyle yapmamızın ana sebebi şu. Şimdi oyunu çalıştırdığımızda bu şuradaki text scrolling olan class hem background'a ekli hem foreground'a ekli. Bakın, background'a ekli text scrolling hem de ground'a ekli text scrolling. Yani find object'ten bulup yapsak olur ama hani bir sürü obje ekli olduğu için bunu yapıp durdursak foreground'ı durduramayacağız. Foreground'ı hani şu yeri durduramayacağız. Yeri durdursak arka planı durduramayacağız. 20 tane ürün olduğunu, 20 tane farklı obje olduğunu düşünün bu şekilde. İşte yıldızlar, dağlar, bu arka planın 8 katmanlı olduğunu düşünün. İşte yerin bilmem ne olduğunu düşünün. Bunun için en güzel, en mantıklı ve en kısa yol bizim buradan yine class'lar, class, şu class'a ulaşıp bu class'tan şuna ulaşmak yapacağız. Şimdi biz buna ne diyeceğiz? Buna şimdi diyeceğiz ki public, çünkü bunu kullan yok. Buna public dememize gerek yok. Direkt void kaydırmaları dur dur. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Find game objects, bak objects of type. Find game objects of type seçeceğiz. Hani birden fazla çünkü class'ımız var ya bizim. Birden fazla class'ımızdan seçeceğiz. Birden fazla class'ımızdan seçeceğiz.
Tamam mı? Sonra neyi seçeceğiz biz? Neye ulaşacağız? Ne tarz bir şey istiyoruz? Texture scrolling. Zaten bakın buna geldiğimiz zaman class diyor. Şimdi bunları yaptığımız zaman biliyorsunuz bir şöyle bir şey koymamız lazım. Bir nevi işte şunun metodunun şeyi bu parantezleri. Şimdi biz buna ulaşacağız. Ama biz buna ulaştığımız zaman burada bakın bir sürü şeyler var. Class'lar var, metotlar var. Çok daha büyük bir metot olduğunu, class olduğunu düşünün. Belki 100 tane değişken, 200 tane metot olacak burada. O yüzden dolayı bizim, şunu bir save yapalım. O yüzden dolayı bizim bunu bir değişken atacağız ya, bunu da bunu bu şekilde kullanamayız. Bunu bir değişken atacağız. Bu ne olacak? Texture scrolling olacak. Ama bulunan şeyler bir dizi olacak. Çünkü birden fazla şey bulacak. Bu da ne olsun? Aradığım şey olsun. Tamam mı? Aradığım şey. Sen niye soru işareti kırmızı yaptın ya? Find objects of type. Find objects of type. Texture scrolling. Türünü dönüştürülemez diyor. Nasıl dönüştüremiyorsun sen ya? Texture scrolling, texture scrolling, texture scrolling. Find object. He, objects olacak bak. Object olduğu için objects olacak. Birden fazla bulacak ya. Bir tane bir şeyi nasıl diyor diziye atayım diyor. Diziye atamam diyor. Birden fazla olan objects S, S'li olanı kullanacağız. Şimdi buldu mu? Bunu atadık değil mi? Şimdi bizim artık bu bulduğu aradığım şeylerin içine bakıp buradan neyi bulacağız? Buradan da şuradaki scroll olanı bulup bunu false yapacağız. Tamam, hemen bir tane for each'i seçip tab'a bastığımızda otomatik ulaştırıyor. Şimdi var bu. Neye bakacak var bu abicim bu? Text scrolling olacak. Bunların içine bak diyeceğiz. Tamam mı? Item item kalabilir. Buraya bir şey koyabilirsiniz. In zaten kendinin komutun şeyi. Collection. Collection ne abicim bizim? Collection'ımız aradığım şey. Çünkü artık aradığım şey. Şimdi bu türü. Artık bizim dizimiz bu.
Aradığım şey. Aradığım şeyler texture scrolling'de olacak. Bunlar içerisinden bir item olacak. Biz artık item deyip nokta scroll'a ulaşabiliriz. Bak. Scroll'u yazalım. Bak burada scroll speed çıktı. Bak scroll speed de çıktı public olduğu için. Gördünüz mü? Bak tekrar yapıyorum. Scroll speed de var burada. Geldik ve bunu dedik ki false. Bitti gitti. Tamam mı? Tamam, şimdi bu videoyu burada durduracağım. Artık bir class başka class'lara ulaşıp istenilen değişkeni, metodu değiştirebilmeye de çağırma özelliğine ulaşmış olduk. Yani bir class'tan başka class'a ulaşmış olduk.